Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Anoter Farm Roguelike oynayacağız. Şimdi bu oyun nasıl bir şey? Burada klaslarımız var. üç tane. Bunların yan klasları var. Farmer'da üç üç tane, Merchant'da iki tane olmak üzere. Şimdi bu oyun şöyle. Amacımız çiftliğimiz çiftliğimizde e, bitki yetiştirebiliriz, eşya satabiliriz vesaire. Bu böyle taş madencilik yapı falan e, biz çiftliğin kirasını ödemeye çalışacağız. Şimdi burada hemen açıklayayım. Farmer var burada ilk class olarak. Bu her bitkinin fiyatını iki para arttırıyor her level başını ve bir eksi bir büyüme zamanı veriyor. Bu e, bitkilerin ne kadar uzun sürede büyüdüğü hakkında. Burada botanist var. Bu bir fiyat arttırırken aynı zamanda on max enerji, bir tane harvest boost veriyor. Bu kaç tane bir, e, ektiğin şeyin içinden kaç tane alacağınla ilgili. Gardener e, her level başına beş bitki çiçek alıyorsun. beş çiçek fiyatı alıyorsun ve bakır çapayla tahta sulama şeyle tahta sulama kabıyla ve artı yirmi maksimum enerjiyle başlıyorsun. Merchant'ta altı yüz daha fazla parayla başlıyorsun. yüzde on daha az alıyorsun shop'tan eşyaları ve üç tane daha fazla eşya geliyor pazara. Her level başına beş maksimum enerji, eksi yüzde üç pazar fiyatı ve artı bir tane pazar şeyi. Dealer. Bu işte biraz garip bir şey. Şimdi burada başladığında beş tane pazar tokeni ile başlıyorsun. Pazar parasıyla. Bu her level aldığında üç tane daha fazla eşya gelmesini sağlıyor pazara ve bu şu, bu shop tokenleri ya pazar paraları bir tane her günün sonunda bir tane, her level'da iki tane geliyor. Bunun yaptığı şey ise Pazardaki herhangi bir eşya slotunu direkt alabiliyorsunuz beleşe. Ve burada da Genie ki bunu bugün oynayacağız, Cin. Her level atladığında iki hızlandırma veriyor. Bunu biraz garip şimdi. Bir tane daha az şey seç, baş level atladığımızda bize perk seçtirecek özellik. Bir tane daha az özellik seçip seçmek seçme seçeneği verecek. Maksimum e, X, level atlamak için X P ihtiyacını yüzde on azaltacak ve şimdi asıl buranın önemli tarafına geldik. Counter. Start with counter. Bu şöyle bir şey. Ener-, enerji harcadığımızda bize bir tane counter verecek. Her enerji başına bir tane verecek. Bu dolduğunda ise tamamen iki yüzde bir dilek hakkımız olacak. Bu dilek hakkı da bize istediğimiz bir, bir, e, dileği seçmemize yardımcı olacak. Mesela yedi yüz elli para, on tane random item, e, artı on beş X P, artı otuz enerji, artı beş maksimum enerji. Bu ise işte bunun isteğini düşürecek. Mesela yüzde iki başlangıç olarak düşürüyor zaten. O yüzden yüz doksan altı olacak bu iki yüz yerine. Ee, bir tane maden build'i yapacağız. O yüzden başlayalım hemen. Galiba tutturdum. Umarım, umarım ki tutturmuşumdur. Şunları alalım. Hadi bakalım kaç. Maksimuma satılıyor. Tamam tamam. Çok güzel, çok güzel. Şimdi böyle mi gideceğim? Aa. Evet, iyi ki böyle gelmişiz. Bir sürü elmas çıktı. Güzel güzel. Şunları alalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi run, çok iyi run, çok iyi run. Umarım, hadi hadi. Hadi çok iyi run olur, çok iyi run olur, çok iyi olur. Hadi hadi. Umarım, hadi.
Evet. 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 O P run. O P run. O P run. Tamam. Şimdi olan şey şu. Gördüğünüz üzere biz artık herhangi bir taşı kazdığımızda bunlardan herhangi bir şey çıkabilir. Olayımız buydu. Çok O P bir run tutturdum şu an. Hani tamam bu. Bu gider bu. Tamam. Tamam. Tek sıkıntı şu an doğru dürüst taş toplayamamış olmam. Taş toplayamadığım için bir sıkıntım o. Başka bir şey değil. Taş toplayamadığım için belki zorlanacağım biraz. Çok değil, biraz. Zaten taşa bir bunun için ihtiyacım var. Bir bunun için, bir de bunun için. Onun dışında ihtiyacım yok. Taştan sıkıntım olduğu için şu an hiçbir şey koymayacağım. Bir tanecik fırın koyacağım. Başka bir şey koymamam lazım. Sıkıntı yoksa. Yoksa ne olur ne olmaz koymamam lazım. Ee, lottery. Şimdi neler çıktı bakalım. Şu çıktı. Bir. Bunu yiyelim. Balıklar çok iyi enerji veriyor be. Şunları tut bakalım. Bakayım. Mesela şunu ye. Bunu ye. Şunu ye. Tamam. Ee, şimdi bunun içine demir koyacağım biraz. Tamam, geçebilirim. Güzel. Şimdi sonra bunu alıyorum. Para. Çünkü daha fazla level atlayacağıma eminim. Şimdi sonra enerji alıyorum. Ee, buradan dört bir iki bir iki iki. Tamam. Tamam. Şimdi kaç tane basabiliyorsam basayım. Bu kadar basabildim. Tamam. Güzel.
Ee, tamam, run'ı batırmamış olabilirim. Ama kötü gittiğini söyleyebilirim. Tamam. Ee, güzel güzel güzel. Hmm, Bunlardan da az koyduk ama olsun. Tamam, bu iyi. Bu güzel. Hoş. Build furnace. Yani bir, iki, wisdom üç. Şimdi bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Ee, ee, hangisini aldım lan? Ee, bilmiyorum. Bakayım. Galiba şey aldım. yüzde yirmi beş ihtimalle kırılmaz. Güzel, güzel. Taş verdi bayağı bir. Nice. Şimdi e, günü geçelim mi? Geçelim günü. Bu ne? Build to fence. Accept. Ee, buradan wisdom alıyorum. Oduna ihtiyacım var. Çok hızlı bir şekilde şu an run gerçekleşiyor. Güzel gidiyor. İyi gidiyor. Şunu alalım. Ee, bunu şöyle sıkıştırabildiğim kadar iki tane koydum. Şöyle craftlayalım bunları da. Heh. Tamam, güzel, güzel. Sonra enerji. Şunları parçalayalım. Enerjim bitti, tamam. Ee, ne var? üç enerji. Şunları buildleyelim. Bundan at. Kömür yok. Şimdi kömür de şöyle halledeceğiz. Ee, şimdi kömür geldi Allah.
Tamam. Ee, şunları boyutla. Wisdom. Tamam. Şöyle elmas koyalım. Tamam, güzel. Geçelim. Kaç enerjim var? beş. beş. beşe ne yapalım? beşe bir tane taş kıralım. Güzel. Şunları şimdi boyutlayalım. Ağaç farmı lazım olacak çünkü her türlü. Bugün para ödemem lazım. Şöyle bakalım. Bunlardan sat. Tamam, bitti bu kadar. Güzel. Şimdi bunu şöyle çek. Burada güzel bir alanımız var çünkü. Hmm, basmayacağım. Ne olur ne olmaz. Ee, dokuz tane şeye ihtiyacım var. Şöyle kazalım şunları. Şunları direkt oraya kurursak daha iyi olur. Hiç taşımaya uğraşmayalım. Aa, yok. Aa, tamam neyse. Çok az kalmıştı. Şunları. Enerji. Sonra şuraya. Aa, doğru zaten. Ayo. Şöyle koysak da oluyor, tamam. Sonra şunu böyle koyalım. Bundan bir tane daha koyalım. Güzel. Şimdi istersek şöyle yukarıya da sıra çekebiliriz. Ondan sonra çekelim. Tam devam edebiliriz bugün. İşimiz bitti. Sonra en sonda her şeyi satalım. X P kazanalım. Evet, evet, evet. Böyle olsun, evet. Sonra burada bir market crash yaşayalım. Drill count azaltalım. Ya da bunları yapmayalım. Böyle yapalım. Evet. Şimdi önce backpack'ten. Bunları upgrade edeceğim. Onun için odun.
Enerji. Tamam. Güzel. Şimdi artık şunu alıyorum. Güzel. Bunları kazalım. Sonra ağı çekelim. Bunları şey yapmam lazım ama olsun. Ee, bir bal yiyelim. İki enerji bir. Bir iki. Bir iki. Son şunun bir tanesini şey yapamadım, olsun. Elmas koyalım. İçerilerine koyamadım. Ee, tamam. Şunu upgrade diyelim. Tamam, biraz elmas satalım. Aman sat her şeyi. Bir şey olmaz. Kazın geri geliyor zaten her türlü. Tamam. Şöyle roll diyelim. Tamam, güzel. Kömür aldık yeterince. Madem elmasları şey yapamadık, bunları dolduralım. Tamam. Geçebiliriz günü. İki enerjim var. Boşa geçirmeyelim. Ee, buy item. Hmm, buna gerek yok. Gerek yok. Hiç gerek yok. Şunları hemen buildleyelim. Ee, Wisdom. Wealth alacaktık ya. Tamam. Balları yiyelim. Tamam, güzel. Ee, sonrasında hemen bunları pişmeye koyalım hızlıca. Doldur doldur doldur. Sonra iron'ları koyalım. Devam et.
Hani ye-, yeneceğiz de. Zoraki. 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 Niye zoraki olacak? Hani başlangıç biraz kötü oldu desem yalan olmaz. Enerji. Back back tak. Tamam. Ee, bundan buraya yeter şu anlık. Daha fazla istersem daha fazla koyarım. Ama şu anlık buraya yeter. Şimdi asıl olay bura olacak. İki tane daha koydum. Hemen şey yapalım. Bundan bir tane daha koydum. Tamam. Şimdi elmas, elmas ilk olarak altın, sonra demir. Tamam. Geç. Güzel. Ee, sonra şunları kazalım son. Ee, wisdom. Ne kadar yani. Bunlar niye büyümedi ya hemen? Bunların direkt büyümesi lazımdı. Hı, neyse. Garip. Garip. So weird. Biraz daha yapalım. Yapayım mı? Gerek yok ya. Ee, onun yerine şuradan build'den şey yapmayacağım. Gereksiz çünkü. Ama elmas, altın, sonra demir koyalım. Aslında ben bunu taşıyacağım. Nereye taşıyacağım? Anlık olarak taşımayalım ama bunları şöyle alsak daha iyi olacak. Ha, çok çok fazla enerjim var. Ee, ne yapacağız bu kadarıyla? Tamam.
Bir şey yapamam başka. Güzel. Şunları kazalım hemen. Backpack'ten. Ee, enerji. Aa, ama bunu, evet, bunu kesinlikle taşımam lazım artık. Şimdi burayı niye taşıyorum? Burada X P gelmeyecek. Şeye, baltaya. Ondan dolayı taşıyorum. Baltaya X P gelmesi de önemli şu an. Ee, aynı şekilde kazmaya da X P gelmesi için tabii ki de bunları yine burada kalacak ama farklı bir noktasına taşıyacağım adanın. Mesela birini buraya koyalım. Birini buraya koyalım. Bir tanesini ş-, şöyle koyalım. Bir tane burada olsun. Bunları şöyle koyalım en köşeye. İhtiya-, hiç kullanmayacağımdan dolayı. Çıkar mı acaba? Bilmiyorum tam olarak çıkar, çıkacak mı çıkmayacak mı? Umarım çıkar. Tamam, güzel. Ee, çıkar ya, çıkar değil mi? Çıkar çıkar. Local yine. Şunları satıyorum. Tamam, güzel. Aldık. Bakır o. Bakır yap. Bakır koyacağım geri kalanına. Tamam. Şunları boyutladık. Geç. M, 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 M. Geçme, geçme.
X P kazanabildiği kadar kazanmasını istiyorum hepsini. Tamam, hop. Elma soğana geçireceğim. Ee, daha iyi bir run olabilirdi. En iyi run'ım değil. Biraz geç kaldık bazı şeylere. Bazı şeyler çok erken oldu ama olsun. Yine güzel oldu. Hmm. Geçtik. Bugün artık son gün. Ya, artık bugün her şeyi satmak zorundayım. Her türlü çıkar, merak etmeyin. Merak etmeyeceğim. Şimdi şunları satıyorum. Bunları satıyorum. Sattım, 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 sattım. Satıyorum her şeyi. Bakalım ne çıkacak. Ve evet, çıktı gördüğünüz üzere. İki üstüne daha mesela atıyorum. Ha, enerji ver, enerji. Bunu yapabiliriz. Sonra bunları satarız. Eh. Evet. Bu kadardı. Daha iyi, çok çok daha iyi bir run olabilirdi. Belki şunu bir level sonra, iki level sonra alsaydık. Yani ben bunu yüz elli bine çıkarmıştım bir kere. Neyse, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ben eğlendim, siz de eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. İyi günler.